Geçen hafta dikmiş olduğumuz eteğimizi iki tarafını birleştirdikten sonra tabii ki kemeri yapmadan önce ütü yapıyoruz. Ütümüzü de
Hepsinde bir iş var ya. Şundan ben de bakayım, ben de bakayım. Ben de bakayım. Burada
Elini yakmayayım ama.
Ben de bakmam lazım.
Resim yok. Adını isterim.
Ama sen
Etek uçlarının eşit gelmiş olmasına dikkat edeceksiniz.
Tabii senin evli olduğunu biliyorlar. Ben
Dikişte ütü çok önemli. Ufak tefek hataları kapatır ütü.
Kapıyı örtün.
Yani zorlanıyoruz çünkü bedeni birleştirdik. Pensi hangi bedene doğru yatar genelde? Yan dikişlere doğru. Onu o tarafa doğru yatırıyoruz. Ve şu uçlarda bir pil olmamasına dikkat ediyoruz ütüde. Hı hı. Burayı da ütüledik. Şimdi bir yüzünden bakalım. Eteğimiz ne alemde?
Değil işte ama onların
Bakın, bak burada bir bunun devamı gibi gelecek.
Yani
Tamam mı? Eteğimizin önden görünüş şekli böyle. Arkada penslerimiz var. Ve olduğu için arkada penslerimiz var, fermuarımız var, yırtmacımız var. Yan dikişlerimiz, önde pilikaşemiz ve şimdi kemer çalışacağız. Kemeri de şuradan başlıyoruz ölçmeye.
Tamam.
Evet.
83. 83. 83,5 santim. Dikiş paylarıyla 90 net geliyor. Tamam mı? Hiç ekstradan şeye gerek yok. Fazla kesiyoruz ki sıkıntı yaşamayalım. Aynen. Şimdi kemerimiz. Kemerimiz
10 santim.
10 santime şurayı çıkaracaktık.
Aynen.
Şu an kalsın o.
Ne
Çıkartmıyorum ama siz çıkartın. 10 santime 90 santim.
90.
90 santim. Arkadaşlar kağıt tela kullanacağız. Kağıt telamız da
He?
8 santim olacak. 8 santim.
Bilmiyorum yani altında
Diktiğimiz yere kadar da boyu olacak. Yani eşit olacak. Burayı kapatacak tamamen.
90 santim.
Sonra 90 santim tela olacak. Telayı yapıştırmayı da
Üzerine iki beze koyarak.
üzerine bir bez koyarak ütülüyoruz.
Bunu mu yani?
Bir de telanın şöyle bir özelliği var.
Parlak tarafı yapışkan taraf.
Şurası parlak ve şekerli tarafı. Yeri şeker yönü kumaşa yapışacak.
Yapacaksan tüyle ne diyor ben yok. Daha yapma pazartesi günü
Şimdi telamız yapıştı. Şimdi emin olamazsanız bunu ters çevirin. Güzelce bir ütüleyin.
Keşke tüylerden sen başlasaydın. Senin tahtada şey olacak.
Kemerimizi şöyle çalışıyoruz. Buranın bir santimine, buranın da bir santimine.
410 yapar.
Kemerimizin bitmiş hali 4 santim olacak. Yani tela kadar.
Yani
Tela kadar. Telanın yarısı kadar.
zaten bunun bedenleri
Evet. Kemeri ütüyle hazırlıyoruz.
Bunun için mi?
Yok.
Ya onu
Onlar ne götürüyor ki? Bana bir tane gidiyor, bir de geliyor.
Eteğinizi önünü ayrı, arkasını ayrı ütüleyeceksiniz. En son şu yanlar kalacak. Yanları da tek katını açtığınızda ütüleyeceksiniz. Probleminiz olmayacak. Kemerinizi aynı anda beraber götüreceksiniz, yapıştıracaksınız. Bütün dikiş işlemlerinizi bittikten sonra kemerinizi yapmadan önce eteğinizin bütün bir ütüsü gerekiyor. Ve sonra kemer çalıştıktan sonra da yeniden sıfırdan eteğinizin eksik kalan yerlerinin ütülerini yapıyorsunuz. Öyle teslim ediyorsunuz bedeninize, eteğinizi. Yani ütülemeniz gerekiyor. Eteğimizin görüntüsü bu.
Tersinden başlıyoruz. Tamam. Tersinden başlıyoruz. Şuraya 1 santim. Ve şu kısmı sıfır gelecek. Şu kısmı kemerden kemerin hizasında olacak. Fazlalık payı burada olacak. İç kısma girecek. Bu geldiğinde sadece şurası görecek.
Düğme payı diğer taraf.
Aynen. Düğme payı içte, ilik payı yukarıda olacak. Şunun hizasında olacak.
Ben arabaya
Ve burayı yerleştirdiğimiz zaman şu 1 santim.
Yok, 1,5 saat arabada gitmem. Olmaz oluyor. Otobüste anneler oldu 1,5 saat.
Ütü zaten işaretiniz. Takacağınız ve dikeceğiniz yer.
Tabii.
1 santim burada payımız vardı.
Evet.
1 santim de bu payımız var. İkisini eşit, hiç kaydırmadan fazlalık payımızı da burada vermiyoruz. Arka tarafa döndüreceğiz. Bunu böyle yerleştiriyoruz.
Derya abla bak çıktım senden.
<coughs>
Şurası var orada.
Sen
Orada
Evet.
Burada bir pay kalacak. Şimdi dikerken göreceğiz onu.
önemli mi orası?
Önemli. 1 santim kalması yeterli. Üste kapanan yerde 1 santim pay bırakıyoruz. Kemeri öyle başlıyoruz çalışmaya. O iğne verebilir misin?
Tamam makine
Bir kişi vereceğim buradan ama adamdan lazım.
Şeyden falan alacağım.
Yoksa alırım.
6x'te.
Beni ara biraz.
6x'te.
Olmadan alırım ondan sonra.
Ya ben aradayken çok mutluyum. Yukarıda iyiydi yani.
Ben öyle zannediyorum.
Dik koyuyorum iğnelerimi.
Aradayken falan sürekli bir şey olmuyor.
Dik takarsanız
Normal evde spor yapıyor gibi.
makine atlayabilir buradan.
Yukarısı gibi değil ama burası.
Aynen burası biraz gibi değil anladım.
Fermuarı tam hizasında yerleştiriyoruz.
Ha, hiçbir şekilde pay kalmıyor.
Şurada bir santimden diktiğimizde şurada yarım santim bir açıklık kalacak ki rahatlıkla fermuarın
Kemeri ben alacağım sana hiçbir Alır.
Sonra
anahtarı yani yukarıda ya da aşağıda çok kalmasın.
Biz yüksekte koymuşuz.
Aynen, yok yüksek değil. Dikişimiz şurada olacak.
Tamam.
Burada azıcık 1-2 milim kalacak.
Şu yüksek.
Yarım santim açık kalacak.
Evet. Hmm.
bak şuraya
Başka?
Şu ütü sistemini unutmayın. Bu katladığımız yer de bizim işaretimiz zaten. Katladığımız yer bizim işaretimiz. Bu da temiz. Bunu tamamen çevirdiğimizde şöyle bunun üstüne gelecek ve üstten dikiş dikeceğiz. Kemerimizi bitireceğiz. Şimdi makineye gidelim. Var bir alan. Şu pay kısmımız içte kalacak.
Geniş alan dışta.
Bunu böyle dikeceğiz. Şuradan dikiyoruz. Anahtar oluyor burada. Ona kesinlikle denk getirmiyorsunuz. Kilidine denk getirmiyorsunuz. Başka zaman.
60 içine.
Bitiyor mu? İğneleyin.
İğne kullanmak.
Ama dikiş geldiği zaman iğneyi çıkart. Bir de şurayı bir makine elinizdeyken şurayı bir kapatın. Bu tam nereye denk gelmiş? Bir bakın. Da bitireceğim dikişimi.
Ne eksik ne fazla.
Tabii ben orayı işaretledim. Tahminen göz kararıyla ben kendi işaretimi görmem lazım. Şunu tam etek ucu ve burası kenar temizleme. Aynen yırtmaçtaki gibi ters çeviriyoruz. Ters çeviriyoruz. Burası ne olacaktı? Burada kemer sıfır gelecekti. Eşitledim. Makinama yerleştirdim. Ve bunun hizasını gelecek şekilde.
Tamam.
Böyle geldi. Sonra fazlamı kesiyorum. Köşemi de çıkartıyorum. Bunu ters çeviriyorum. Şimdi burası böyle oldu. Gördünüz mü orayı? Bir bakın. Buraya 2 santim. Yine bunu da aynı şekilde böyle katlıyorum. Ama buraya 2 santim pay vermem gerekiyor. Şuradan ölçelim. 2 santim. Fazlalığı çıkartıyorum. Köşelerini kesiyorum. Dikişlerinize değmeyecek şekilde. Bunu niye kesiyorum? Köşeler tam denk gelsin. Aynen. Şöyle. Bunu çıkarttığımızda şurası boşluk kalıyor. Köşe çalışması. Kemerim hazır. Bunu dikerken bu dikiş asla görünmeyecek.
O içeride kalacak.
Bu dikiş asla görünmeyecek. Siz yine bunu riske etmemek için toplu iğneleyin.
Toplu iğne.
Az yukarıdan toplu iğneleyin. Makinanız da geçer oradan. Şöyle. Şuradaki ipliklerimizi temizliyoruz.
Şu köşeyi dışa çıkıyor. Burayı da alıyorum. Köşemi tamamen çıkarttım. Kemerimin dört tarafını dikiş dikiyorum. Sadece bir yerini değil. Onun için şuradan başlıyorum. Önce burayı oturtturacağım ki burası denk gelecek. Şuradan başlayayım. Şu ayağımız var ya, iç ayak. Şurası.
Hı hı.
Onu tam
Birim.
şuraya getiriyorum bak. Görüyor musunuz burayı? Görüyor musunuz?
Hı hı.
1 milim dikiş bu. Dışa çıktım. Fazlalıkları olduğu gibi içine alın.
Heyecanlı değil mi?
Bu dikiş görünmüyordu. Dayanıyor. Hem işaret yapıyorsunuz kendinize. Orayı kaydırmadığınız müddetçe bu dikişiniz kaymaz. Bu ayaklar, şu kenardaki çizgiler hep ölçüdür. Yarım santimlik ölçülerdir bunlar.
İnşallah.
Pratik yapmanız gerekiyor ve bir tane etek dikmeniz gerekiyor öncesinde.
Bence.
Ha, hocam bu hani kaç dakika falan şey gösteriyor mu?
2 saatiniz var.
Söylüyor mu?
Hı hı.
Saat.
Köşeye geldiğinizde
Yine bir saat
iğnenizi iğnenizin etrafında döndürüyorsunuz.
heyecanlı.
Aynen işte heyecan da belki.
Hiç bırakmadan.
Yine aynı hizada iğnelerimizi çıkartarak burada bitiriyoruz. İpliklerimizi temizliyoruz. Ütümüzü yapıyoruz, eteğimizi teslim ediyoruz.